Ben böyle bir film hayatımda izlemedim. Mükemmeldi. Aşırı güzeldi. Recep İvedik'ten bile daha iyiydi. Her saniyesi ayrı komikti. Kesinlikle Oscar ödülü alması lazım. Film iki haftada yapılmış ama herhalde bu kadar kısa sürede yapabilecek en iyi filmlerden olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Hatta vizyondayken birkaç kez daha gitmeyi düşünüyorum. Fevkalade olmuş. Filme kötü diyenler de kesinlikle filmden anlamıyordur. Umarım ikincisi de çıkar, sabırsızlıkla bekliyorum. Komedi var, aşk var, filmde her şey düşünülmüş. Kadıköy Boğası gerçekten inanılmazdı. Büyük bir performans sergilemiş. Oyunculuk harikaydı. Böyle filmlere ihtiyacımız var arkadaşlar. Komedi filmlerine, gülmeye ihtiyacımız var. Gerçekten güzel bir film olmuş zaten. Sizler peki bu filme gittiniz mi? Yorumlara yazın. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Beğendiniz mi yoksa beğenmediniz mi?
iyeeeeeahh!
Arkadaşlar tabii ki ironi yapıyorum. <laughs> Yani buraya kadar izlemeyen varsa zaten benim ciddi olduğumu sanmıştır herhalde. Abi sıkıcı film gerçekten olmamış, beğenmedim. Yani böyle film mi olur arkadaşlar ya? Hani gerçekten film sektörünün ne hale geldiğini bu aslında bir kanıt. Aslında daha kötüleri çıkacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani dizi olsun film olsun zaten çok kötü ilerliyor. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.